iki bin yirmi en komik anlar demiş. Yani iki bin yirmi içerisinde yaşadığımız en iyi anları düzenlemiş. Bakalım iki bin yirmide neler olmuş özet olarak göreceğiz.
Skyscrapers, uh. Little homie, I'll be dope until never.
Şanssız Beko, teşekkürler kısa Ece, Ego falan yazıp durmayın.
Abi nasıl ölmedim ben? Yuh. Kanka. Tamam.
Emir çok teşekkür ederim. Emir sürekli bana öpücük gönderiyor. Estağfurullah kardeşim, kalk kalk. Olmaz ya, ayıp.
Bir dakika.
Abi.
Lan kim konuşuyor? Sen mi konuşuyorsun?
Geliyorum.
Sesin geliyor geliyor.
Abi.
Abi senin arkadaşın nerede?
Az bana.
Vallahi Arap, Arap, Arap moduna dön.
<laughs> Ego Cici yazıp durmayın. Yazarsanız banlanacaksınız.
İşte geliyor özel harekat.
Ne yapıyorsun?
Ya yazıklar olsun.
Lan Mehmet düzgün sür şu arabayı. Arkadaş bak itlik kopukluk yapıyorlar. Ben çok severim. Benden daha çok Vezir Bey sever. Bunu biliyorsunuz. Sen ama süreceğin arabaya oturayım diyeceğim, oturuyorum zaten.
Buradan Enes kardeşime tekrardan sevgiler, selamlar kocaman. Vallahi mükemmeldi. Yani bir video ancak bu kadar güzel olabilirdi. Bakalım
Ne oldu mu? Hayırdır?
E bir tırstı tabi. Hadi oğlum, alevlerin içinden çıkan karıncayla yüzleş. Ayıp.
Ne oldu oğlum?
Ay! Ay!
Adam bize işaret fişeği attı.
Ve insanlar sizi kötü hatırlamasın. Tamam mı? İnsanlar sizi kötü hatırlamasın. <laughs> Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Kafa sal.
Bize sağlık. Şu kamuflajlı ne yapıyor ya? O küstü sanki ya. Kardeşim. Senin bir moralin bozuldu sanki.
Koronavirüs sigara içeni sever. Nokta. Yeşilay Danışmanlık Merkezi.
Ya sigara içenler size diyor. Ben içmiyorum şu an.
Kankam dur. At kafasına çarptı oha.
Oha!
O ne nasıl? Abi? Bu headshot. Aa, gördünüz mü adamdaki şansı?
لا تفنش لا تفنش.
Yeah, okay. Okay bro. Okay. Not finish.
يلا خلينا نسوي تخالف اثنين تحالف تحالف تحالف.
Not finish.
خلينا نسوي تحالف. رقم اثنين يجي رقم اثنين لا جاوبني هو بس.
Araba.
Abi burun buruna çarpışalım. Atla araba.
Hadi abi go o zaman.
Abi ben okeyim abi. Kim sürecek?
Ben de okeyim.
Sürün, sürün abi.
E, silahlarını
Sürünüyorum abi şu an. Sürün abi sür.
Allah'ım espri yapma ya Kozmik abi. Kozmik vallahi yapma espri. Yemin ediyorum seni çıkarım.
Takım arkadaşımı nasıl öldürürsün? Hayır.
yirmi gidiyorum.
Abi nerede?
Kör olan arkadaşlar bir like tuşuna bassın.
Bir şey diyeyim mi? Daha deminki pozisyondan kurtulduysak daha bize bir şey olmaz abi. Siz arkanıza yaslanın dostlar.
Ha, hatırladım.
Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Bana yine shotgun. İnanamıyorum ya.
Şansı her gün teşekkürler abi. Her gün özür dilerim.
doksan dört.
Vay arkadaş ya. İşte abi takım olarak oynayınca böyle şeyler oluyor yani.
Ulan kiti basamadım. Memo beni bir daha ellemen gerekebilir kardeşim.
Ellerim. Ben seni ömür boyu ellerim.
Bebe. Ne böyle ya?
Anlaştığımızı zanneder gerizekalı ama saçmalarım yani ha ben.
Buralarda olabilir.
Gerçekten bu yaşandı bu arada.
Barış G, barış G, right?
Ay bu çok hatırlıyorum burayı.
fena hepimiz ölsek.
Bak,
Five minutes later.
You got me? Yeah. Oh! What the fuck?
O zamanlar Barış abi daha Facebook'taydı. Ben de yayın açmıyordum.
Beyler,
Yani yayın açıyordum ama bir platformda bir sıkıntı yaşamıştım. O sıkıntılar çözülemiyordu diye açamıyordum o ara.
Bir bakalım. Bana scope'la aa bayağı kastı. Kastı kastı oyun kastı. Kesin adam var dur. Çok dikkatli olmam lazım. Neredesiniz lan?
Red Zone'da direkt yedi kill var abi. Düşünsene ya.
Tamam geliyorum, geliyorum okey. Okey okey okey. Devam et. Devam etsene bebeğim. Hayır öyle değil. Devam etsene bebeğim.
Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hani ben sistemden bakıyorum, abone olmadan izleyen de çok fazla kişi var. Evet gördüm. Bak şimdi bak. Sakin sakin.
Eee ya öyle bir geçiş yok ki ama ya.
Bak şimdi bak. Sakin sakin.
Niye öyle bir geçiş var?
Phar Pra Aho Pharo Praha Ho.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bu arada e, yok içinde kal içinde kal. Dur bakayım.
Bak bundan mutsuz olabiliriz. Yap.
Oha!
Aa, aa, hayır hayır hayır. Hayır ya.
Adam kıyma oldu.
Adam, öldü.
Botu vurmak daha zor gerçekten. Ne yapacağını bilmiyorum bak. Duruyor. Aa, durmasana işte, durma. Ya
Merhaba bayan.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın güzel bayan? Geliyor. Ne kadar?
İyiyim. Siz nasılsınız Kaos Bey?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Kaos Bey. Kaos Bey.
Allah seni kahretmesin ya.
İyiyim, siz nasılsınız Kaos Bey?
Test ediyorum. Caner olmarı beni tut. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yanlamasına. Caner ıskaladım.
Hadi bakayım.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Lan yapma! Ar arkadan gir, arkadan.
Arkadan girelim, gel gel.
Pilot ama Bulat ya.
Herkes M dört çeksin abi. Yeni.
Aldım.
Konuşma lan.
Aa Vuzi hala
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Alsın buradan ya.
Hadi fırla.
Ben bu dünyada değilim evladım.
Arkaya atıyor bak, arkaya atacak.
Oğlum ben düşeceğim. Ben düşeceğim. Ersin. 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 Sana yazıklar olsun.
Havalar nasıl?
Sana yazıklar olsun.
Odacıklarda pusanlar mahvediyor beni. Bunu da ben düşürmüşüm.
Oğlum ne kadar sakalım uzun ya.
Kill benim kılı. Ne diyorum lan ben?
Bana sıkabilir, ben şurada durayım.
Oğlum, o sakallar ne ya?
Sakin ol. Gülüm al. Al al. Hello hello hello. Al. Bandajları da al.
Alo.
Hello. Amigo.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ay yere düştüm, yere düştüm bebeğim.
Ya var ya.
Ulan ey şansın sen.
Değil bu bunlar
Bak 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 ey şansın sen, ey şans.
Abi tam buradan headshot atabiliyorsun?
Kendini mi
Tam benim olduğum yerde.
Ya kaç oradan kaç. Aldı kendini ya.
Sizdeyim gördüğünüz gibi ya daha doğrusu göremediğiniz gibi arka planımda daha kargalar yeni yemeye başladı kahvaltısını. Ben...
Uçuyoruz. Uçmak istemiyorum ama. Bırakın beni, gideceğim.
Ne dedi? Mervetçi teşekkürler. Kesene bırakın. Çok sağ ol.
Lan Bir şey diyeyim mi?
Hoş geldin.
Öldüm sandım.
Of çok iyi.
Shit man. Of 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 of. Herifi var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya.
Vur, Vural.
Ne, ne parçası oğlum?
Bir dakika.
Çıkar o parçayı çıkar.
O o sana sana o çocuk sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamıyorum.
Abi çocuk bir şey diyecek değil.
Of, of. Herifi var ya kuş gibi avladım ya. Böyle bir şey yok ya.
Vur, Vural.
Ne parçası oğlum, çıkar o parçayı çıkar.
Bir dakika. O o sana sana o çocuk sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamayayım. Vural.
Değil daha var.
Konuşamayayım.
Ali dur, Ali dur, Ali dur.
Vur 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 vur. Mermi bitti.
Niye böyle oldu ya? Adam mı bu?
It was at this moment that he knew.
Abi böyle pusmazsın ya.
Aa! Aa!
Oha! Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan.
Dur bir dakika, dur dur.
Burada bir şey var abi.
Ama bunu
Bu radar gibi bir şey. Radar mı lan bu?
abi Tripoda ne koyayım?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Maalesef. F dört Prime benim için de. F dört Prime için açıyorum.
Ya ağzına sıçtın.
Pota
Hatırlıyorum bunu da ya. Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Onu da ilk defa görüyoruz. Ne olduğuna bakacağız. Tamam mı? Gerçekten çok meraklı bir şekilde geldik. Bu çocukları da grup koduyla almıştım ben yanıma. Yayındaydım o anda. Grup koduyla aldım. Dedim ki tek bakmayayım, hani yardıma ihtiyacım olur falan.
Şey,
Radar mı yaptığı şey o.
Ne koyayım?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Maalesef. F dört Prime benim için de. F dört Prime için açıyoruz şimdi. Git yayından gusül al gel. Yayını şey izleme.
Meşhur gömlek aynen Esra valla. Evet. Deneme sekiz yüz yirmi yedi.
Hadi be.
Deneme sekiz yüz yirmi sekiz. Deneme sekiz bin yedi yüz yetmiş dört.
Two hours later.
Deneme bir milyon yedi yüz seksen.
Tamam bitti. Bitti mi? Aa, yok.
İsmi ne?
Barış abi. Ne? Ne?
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Barış abi.
Efendim abi.
Bunu gerçeklerden habersizler değil mi? <laughs> Aga be. <laughs> Dur bekle. <laughs> O ne oğlum, niye öyle oldu? E geçen gün denedim, geçen gün çalıştı.
Vallahi Alo.
çalıştı bilenler.
Alo Oz abi.
Heh.
Abi yayında yayında.
Selamun aleyküm.
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? Oğlum
Mermiye kafa atmak deniyor buna ve bana da yapıyorlar.
Oğlum?
Çok sinir bozucu bir şey.
Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum.
Ozan Bey, biz diyoruz ki herhangi bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek.
Melike çok teşekkür ederim.
Kim? Ama burada zor yaparsın onu be.
Ama bir soksak bir anda böyle. Ama bir soksak bir anda böyle.
Tövbe estağfurullah.
Yani hayır yani kulübe ya abi. Ne, ne?
Hayır bir şey, o ses tonu falan ya, ben gidiyorum abi ya.
Hayır abi ne? Ne?
Kerim Yaman oradan diyor. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya?
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Aha, hareketlendim lan. Abi! Abi!
Yavruyken şimdi çok...
Helal lan. <laughs> Hala uçuyor diye. Çok iyi edit yemin ederim. Kerim Taha kesene bereket, teşekkürler. Eyvallah. <laughs> Ahmet burada mısın lan? Topik Ahmet bak seni nasıl editlemişler bak.
Arada bir bazı insanları anlamakta zorluk çekiyorum.
Aha, hareketlendim lan. Abi! Abi!
Yavruyken şimdi çok
çok iyi.
Al kırdım kırdım.
Amigo yatıyor yerde.
Cihan beni de al. Ay Barış beni de al. Barış çık Barış. Barış çık şuradan, çıkamıyorum. Barış. Barış ne olur çık şuradan. Öleceğim öleceğim, çık şuradan.
Öldürün şunu, öldürün.
Ya şerefsiz.
Ceylin Büyük Şafak.
Yeni yeni Erangel'da uçaklarda
Barış abi, Barış abi, Barış abi, canım feda olsun sana.
Araplar var, bizimkiler var. Uçak değişmemiş arkadaşlar.
Mora doğru ilerleyeceğim. Mini verdi, M dört verdi, alev gizleyen verdi vesaire vesaire. Bazen flare guncık da veriyormuş. <laughs> Barış abi.
Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. E, aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım.
Pöking teşekkürler.
Evet, İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doch taklidi yapacak arkadaşlar. Doch taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel, bana dediklerini bu arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama, su.
Burada giden buggy'yi gördük. Helikopter oradan mermi geçmediğini de anladık.
Adamlar
ya, herif değişik bir şey deniyor. Akrobat mıdır nedir ya? Aa.
ya Cem abi alemsin yemin ederim.
Ee, neyse, gel. Kestirme bir yol biliyorum.
Abi bizim takım. Atabiliyor muyum böyle? Niye atamıyorum?
Kanka öleceksin.
Ha şöyle. Aa havada. Ay bir dakika, iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır, yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış. Ben hava saldırısı zannettim bunu.
Günaydın.
TikTok çekelim, en zorlarını yollayın.
Günaydın kanka.
Onlara çekeceğiz. Şimdi ev...
Ya beni F T teşekkürler. O ne ya? At kafası.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah kardeşim.
Lan biri geldi kanka.
Bekle bekle.
Lan şunu vur.
Kili çal. Lan niye vuruyorsun yorukla?
Adamın kilini çalarsan.
Ya oğlum kil alacağım, ben YouTuber'ım ya. Bir tane kilim gözüksün ya.
Yemin ederim kafa. Şurada başından beri bir yüzüme baksana bak. Adamla o Bootcamp X'den bir sahne bu zaten. Ee, ne derler ona? Baş... Çok tilt olmuşum. Zaten hani aşırı tilt olmuşum o an. Hani deli gibi sinirliyim ve adamı bir türlü vuramıyorum. Baştan beri suratıma bakın bak.
Ben YouTuber'ım ya. Bir tane kilim gözüksün ya.
Sahnenin başından beri. <laughs>
Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Tamam kal kaldırın çocuğu.
İyi.
Buyurun sizin isim
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Bir cisim yaklaş.
Kim lan ağzına bomba atıyor?
Nereden geldi? Kral Uzi'yi tut, ölecek hemen.
Ananı avradını satayım, ne oluyor?
Çok komik ya.
Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı
Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana.
Bunlar vardı.
Vardı. Altı geldi.
<laughs>
O nasıl bir şey ya?
Abi mesela geliyor.
<laughs> Ya Cihan'ın şu meseleleri beni bitiriyor ya. Sa ya bir kişi çıksın sadece Cihan'ın ölümlerini vallahi bir arka arkaya koysun. Gerçekten oturup izleyeceğim ya, yemin ederim. <laughs> Çok güzel değil mi?
Abi mesela geliyor.
<laughs> Adam bak, adam çok yaratıcı olduğu için ölüyor arkadaşlar.
Tamam,
Bakın yanlış anlamayın. Yani aranızda kötü oynadığı için öldüğünü düşünenler varsa da öyle değil. Çok iyi bir oyuncu, orası ayrı konu. Ama çok yaratıcı. <laughs> Çok yaratıcı olmak istiyor, anladın mı hani? O yüzden ölüyor. Arabayı çok merak ediyorum.
Kesin Baba açıyor şu anda.
bastı. Ne? İki tane boru bastı. Boru boru.
Boru ne?
Şey, şırıngadan bahsediyor kanka.
Boru lan boru.
Ne borusu?
Kornadan bahsediyor. Korna mı diyorsunuz? Boru iş korna.
Ay.
Ama daha demin bir araba geldi kanka bize.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Kanka.
Suyu ya. Tutturamadım.
Ama ben seni oradan nasıl alacağım?
Çok kötü abi bu. Bunun yumruk atma şekli çok komik. Vallahi bak bu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Evet. Doç'un gerçek hayatta da kolsuz olduğunun kanıtıdır bu video bak. Abdullah teşekkürler canım.
Aynen. Kardeşim. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Ersin abi. Ersin abi. Ersin abi.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor çıkar
Kardeşim sizi vurmam lazım.
Oh.
Olur mu?
Abi, abi biz gidiyoruz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Babam
bilmiyordu, ben söyledim. Baba nasıl? Baba beğendiniz mi?
Yeah. Beğendiniz mi? Yeah.
Ali, şimdi de pompalayın lan birini şuraya.
Sen ne yapıyorsun?
Yelek almaya geleceğim abi.
Babayı ağzına aldı diyor birisi.
Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi.
Nerede kayıtta onun gözünden de göreceğiz şimdi. Ver coşkuyu.
Hadi.
Caner.
Abi.
Caner.
Hava, hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu.
Caner.
Abi.
Uçak geliyor Caner.
Oraya.
Boğaz yok da buggy koymuşlar ha.
Baba bana geri gelip çarparsa ne olur?
Ne öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Harbiden mi lan?
Harbiden ne olur?
Bu arada, bu arada bir dakika. Bir dakika.
Barış abi arkadan birisi tavayla fırlattı bence bak, yemin ederim. <laughs> Tam öyle uçmuyor bak. Tam tavayla fırlatılmış gibi uçuyor bak şimdi. Dikkatli bak. <laughs>
Tamam.
Allah'a emanetsiniz. Bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi bu sen misin lan bu?
Bana niye sıkıyorsun?
Ne öyle?
Alandayız bir de güzel. Demek ki burada bir tane daha flare gancık var.
<laughs>
Gusül nasıl alınır?
Ben bir abdest alıp geliyorum ya.
Üst katta mı? Üst katta mı? Adam bak şimdi, adam neye uğradı? Bak buradaki adam bizi görüyor ama kafası bu durumu, yani beyni bu durumu renderlamıyor, algılamıyor, anladın mı? Hani diyor ki <laughs> böyle bir şey olamaz. Hani böyle bir şey yok. Bak sıkmıyor bak.
Nerede?
Bak sıkmıyor. <laughs> Hani diyor ki dört tane adam bana böyle geliyor olamaz. <laughs> Hayal gördüğünü düşünüyor.
Bu hayat beni çok yordu.
Burada burada ağzına çaktı.
İstek gelmesin.
Bizi görüyor bu arada yani <laughs> o an şey oldu böyle hani nasıl ya falan diye düşünürken, hesaplama yaparken neredeyim lan ben falan derken biz kafasına geçirdik şeyleri.
Tamam.
Abi biliyor musun?
Vallahi mı?
Ha vallahi.
Çok iyisin kanka bu arada. Daffy tak tak dedik. Bir dakika. Şirin baba! Şirin baba! Bu nasıl taklit? Allah seni kahretsin. Çok iyi yapıyor.
Evet biliyorum, bana dedin kanka. <laughs> Güzel. iki bin yirmideki olaylar. Bakalım iki bin yirmi bir benim için hiç hayırlı başlamadı. Videolardan gördüğünüz üzere. Buradan Egoist Pati'nin, Barış G'nin, Vural Üzül'ün, Dohun, Sezar Yekin'in chatine selamlar. Ulan. Ulan nasıl? Lan nasıl bir primcisin ya? Primcisin ya. Prim, prim olalı böyle bir olay görmedi yani daha önce. Dünyanın en büyük primini yapmış, yemin ederim. Eğlendik. Teşekkürler. Eline sağlık. Diyelim bari. Hazır oraya da oraya atmışız, buraya da atalım bari.